Arkadaşlar merhabalar. Yine bir permütasyon dersinde beraberiz. Bugün permütasyonla ilgili çözeceğimiz bir on soruluk bir düzenek kaldı. on sorudan sonra arkadaşlar permütasyon dosyasını kapatacağız. Bir sonraki konumuz olan kombinasyon konusunda zaten buluşacağız. Gelin isterseniz çok fazla zaman kaybetmeden sorularımıza geçelim. Ee, birinci örneğimizde şunu söylüyor bize. on katlı bir apartman boyanacaktır diyor. Boyacıya beş farklı renkte boya verilmiştir diyor. Boyacıdan ardışık iki tane katın renklerinin farklı olacak şekilde boyaması istenmiştir diyor. Bu boyama işini acaba diyor kaç farklı şekilde yapabilirler diyor. Önce kafamızda şöyle bir canlandıralım. on katlı bir tane apartman düşünelim arkadaşlar. Burası birinci kat, burası ikinci kat, burası üçüncü kat şeklinde. Burası onuncu kat. Şimdi ben bu boyacıya birden ona kadar ne yapıyorum arkadaşlar? Kat veriyorum ve bunları ne yapmasını istiyorum? Boyamasını istiyorum. Birinci kattan başlayalım. Bu boyacıya beş farklı renk verdiğimiz için arkadaşlar birinci katta beş farklı renk ne yapılabilir? Kullanabilir diyebilir miyiz arkadaşlar? Ama ardışık iki katın farklı renkte olmasını istiyor diyorsak eğer ikinci katta kullandığımız renk kesinlikle birinci katta kullandığımız renkle aynı olmayacağı için burada bir tane renk eleneceği için burada kaç renk kalmış olacak? dört renk kalmış olacak diyebiliriz değil mi arkadaşlar? Sonrasında ikinci katta kullandığımız üçüncü katta kullanamayız. Fakat birinci katta kullanacağımızı tekrardan kullanacağımız için burası yine dört olacak. Böyle böyle dikkat ederseniz sadece birinci katta beş renk kullanabiliyoruz. Birinci kattan sonraki bütün katlarda ne yapmış oluyorum arkadaşlar? dört renge düşmüş oluyorum. Yani sonuç olarak beş renkten bir tane olmuş oluyor. dört renkten ise dokuz tane olmuş oluyor. Yani beşin birinci kuvveti çarpı iki üzeri on sekiz farklı şekilde ne yapabilir? Bu boyacı bu apartmanın tamamını ne yapabilir arkadaşlar? Boyayabilir. Bu soruyu hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Bir tane cevap anahtarı oluşturma sorusu vardı. Optik okuyucu oluşturmaya çalışıyorduk. Diyorduk ki işte yüz tane sorusu olan yüz soruluk beşer seçenekli bir sınavda acaba diyorduk ardışık iki tane cevap aynı şık olmayacak şekilde kaç farklı cevap anahtarı hazırlanır gibisinden bir soru stilimiz vardı. Bu soru da aslında buna çok yakın benzer. Burada ne var? on tane kat var. Her bir katı boyamak istiyoruz. Aynı mantığa denk geliyor. Yine birincisinde beş renk, ikincisinde dört renk, üçüncüsünde dört renk şeklinde ne yapıyoruz? Sonucu bulmuş olacağız arkadaşlar. Bu soru kolay bir soruydu. Geldim diğer bir ifadeye. Bu soruda dipnot çekeceğiz arkadaşlar. Baştan söyleyelim. Şimdi sıfırdan altıya kadar ki elemanları barındıran bir A kümesi var. Bunların elemanlarını kullanarak diyor dört yüzden büyük acaba kaç tane sayı yazılabilir? Bakın tek bir koşulu var. Diyor ki bana sayının dört yüzden büyük olmasını istiyor. O zaman yazıyorum dört yüzden fazla. Ne olmasını istiyorum? üç basamaklı. Şimdi yazıyorum. dört yüzden büyük üç basamaklı sayı yazmak istiyorsam arkadaşlar kesinlikle yüzler basamağı ne olmalı? dört olmalı, beş olmalı ve altı olmalı. Yani yüzler basamağına yazılabilecek adet sayısal anlamı kaç tanedir? üçtür. Peki onlar basamağına sıfırdan başlayacak şekilde altıya kadar bütün değerler yazılabilir mi? Evet. Aynı şekilde birler basamağına da birden başlayarak altıya kadar sayılar yazılabilir mi? Evet. Bu dört yüzden büyük sayıların oluşturmuş olduğu küme değil şu anda. Nedenini söyleyeceğim. yedi ile yediyi çarparsam kırk dokuz. kırk dokuz sayısı çarpı üç diyecek olursam cevap olarak yüz kırk yedi adet ne bulmuş oluyorum? Sayı bulmuş oluyorum. Ama bir şey dikkatinizi çekti mi arkadaşlar?
Şu anda ben aslında dört yüz ve dört yüzün üstünde olan sayıları bulmuş oldum. Hani dört, sıfır, sıfır kullanırsam ne olmuş olacak? dört yüz olmuş olacak. Ama ben ne istiyorum? dört yüzden büyük. O zaman ne yapacağım? Bir tanesini çıkartınca geriye yüz kırk altı adet ne yapmış olacağım? Sayısal anlamda dört yüzden büyük üç basamaklı ne yapmış olacağım? Sayılar bulmuş olacağım. Rakamları farklı demiyor arkadaşlar. Tek bir koşulu var. dört yüzden büyük olmasını istiyor. O yüzden birler basamağına, yüzler basamağına ve onlar basamağına yazabileceğim sayı adetlerini bulup ifadenin içerisinden bir tane sayısal değeri çıkarttım. O çıkarttığım sayı kimdir sorusuna dört yüzdür arkadaşlar. Bu da güzel bir soruydu. Bunu da atladık şimdi. Geldik diğer bir sorumuza. A kümesi verilmiş. A kümesinde bir, iki, üç, dört, beş, altı kümesi veriliyor elemanlar olacak şekilde. Bu kümenin elemanlarıyla yazılabilen üç basamaklı rakamları birbirinden farklı. Yazılabilecek sayılar küçükten büyüğe doğru sıralanıyor. Acaba bu sıralamada seksen üçüncü sayı nedir diyor. Biz önce işte bizden istediği şeye bakalım. Bizden üç basamaklı bir sayı yazmamızı istiyor. Bu sayıları sıralandığımızda baştan konuşalım. Diyelim ki acaba bir ile başlayan, yani yüzler basamağı bir olan sayı kimdir diyecek olursam. Bir de şöyle bir şey söyleyeceğim. Rakamları farklı diyor diye arkadaşlar. Buraya sadece bir tane sayı yazıyorum. Buraya beş tane sayı yazabiliyorum. Buraya dört tane sayı yazabiliyorum. O zaman burası kaç yapacak? yirmi. Aynı şekilde geliyorum ikinin olduğu durumu buluyorum. Yine buraya bir tane sayı, buraya beş tane sayı, buraya dört tane sayı. Oldu mu sana burası da yine yirmi. Aynı şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. üç yüzlü başlayan sayılar bir, beş, dört. O zaman burası yine yirmi oldu. Son olarak şöyle bir şey yazacağım arkadaşlar. dört yüzlü sayılardan bir, beş ve dört. Yani yüzler basamağı dört olan yirmi tane sayı var. Yüzler basamağı bir olan yirmi tane sayı var. Şu anda toplamımız kaç yaptı arkadaşlar? seksen adeti buldu mu? O zaman seksen üçüncü sayı kesinlikle ne olmak zorunda arkadaşlar? beş yüz ile başlamak zorunda. Peki beş yüzlü sayılardan sıralama yapacak olursak burası beş yüz on iki, beş yüz on üç, beş yüz on dört, beş yüz on beş diyemem pardon. beş yüz on beş sayısı rakamları farklı olmadığı için bunu sileceğim. Değil mi arkadaşlar? Böyle böyle gideceğim. En son, en sonki sayısal değer nedir dersem beş yüz altmış dört. yirmi tane sayı var toplamda burada. Ama benden ne istiyorsun sen? seksen üçüncü sayı. Zaten seksen tanesini bulmuştum. seksen bir, seksen iki ve seksen üç. O zaman benim seksen üçüncü sayım kaçtır sorusuna karşılık olarak sayı ne çıkmış olacak? beş yüz on dört çıkmış olacak. Hatta şöyle bir şey de sorabilirdi. seksen üçüncü sayı acaba yüzüncü sayıdan kaç eksiktir de diyebilirdi. Öyle bir şey sorsaydı zaten yüzüncü sayı bu olmuş olmayacak mıydı arkadaşlar? Bu da seksen üçüncü sayı olmuş olmayacak mıydı? Mesela soru içerisinde soru türetmek istersek yüzüncü sayıyı seksen üçüncü sayıdan kaç fazladır diye sormuş olsaydı beş yüz altmış dörtten beş yüz on dördünü ne yapmış olacaktık? Çıkartmış olacaktık. O zaman sayısal anlamda kaç çıkmış olacaktı arkadaşlar? elli fazla çıkmış olacaktı. Ö S Y M böyle bir soru sorsaydı çok orijinal, çok güzel bir soru olmuş olacaktı.
Gelelim değişik bir örneğimize. Aslında biz bunlardan çok fazla çözdük arkadaşlar. Diyor ki üç tane farklı Türkçe, dört tane farklı tarih, iki tane farklı coğrafya kitapları düz bir rafa. Aynı tür kitaplar yan yana ve Türkçe kitapları tarih ve coğrafya kitaplarının arasında olmak koşuluyla. Bunu kolaylaştırmak için arkadaşlar Türkçe ve tarih karışmasın diye Türkçe kitaplarına A diyelim, tarih kitaplarına B diyelim, coğrafya kitaplarına C diyelim. Bizden ne istiyorsun? Aynı tür kitaplar yan yana olsun istiyorsun. Bu bir. Ama Türkçe kitapları tarih kitaplarıyla coğrafya kitaplarının arasında olsun istiyorsun. O zaman yazıyorum. B bir, B iki, B üç ve B dört. Bunlar tarih kitapları. Şimdi yazıyorum. A bir, A iki, A üç, C bir ve C iki. Bu kitapların bir arada olmasını istiyorum. O zaman öncelikle bunları ne yapacağım ben yine? Bağlayacağım değil mi arkadaşlar? Bunun yeri nedir arkadaşlar? Sabittir. Sadece bu ikisi yer değiştireceği için ne yapması gerekiyor? iki faktöriyel olması gerekiyor. Bunun yeri sabit olacağı için ne yapabilirim arkadaşlar? Tarih kitaplarıyla şuraya diyelim tarihi. Şurası kim? Türkçe. Değil mi arkadaşlar? Şurası kim? Coğrafya. Coğrafya ile tarihin yer değiştirebileceğini söyledik. O zaman burası sadece ikisi yer değiştireceği için iki faktöriyel. Sonra bunların kendi aralarındaki yer değişimleri. Tarihin kendi arasındaki yer değişimi dört faktöriyel. Türkçe kitapların kendi arasında yer değişimi üç faktöriyel. Coğrafya kitaplarının kendi arasında yer değişimi yine iki faktöriyel. iki, iki ile çarparsam dört. altı ile çarparsam burası yirmi dört. E burası da yirmi dört oldu. yirmi dört sayısı çarpı yirmi dörtten yirmi dördün karesi benim için cevap olmuş olacak. Bu da güzel bir soruydu. Daha önceki zaten bu sorulardan ne yapmıştık arkadaşlar? Çözmüştük. Geldik başka bir sıralama sorusuna. Bize diyorsunuz ki dört tane matematik kitabı var farklı olacak şekilde. beş tane matematik, beş tane kimya kitabı, üç tane fizik kitabı düz bir rafa. Belirli iki tane matematik kitabı. Öncelikle yazalım. Matematik bir, matematik iki değil mi arkadaşlar? Matematik üç, matematik dört. Aynı şekilde matematik beş, kimya bir, kimya iki, kimya üç, kimya dört, kimya beş. Sonrasında fizik bir, fizik iki ve fizik üç. Ne demiştim bana? Belirli iki tane matematik kitabı. Diyelim ki o kitaplar bunlar. Bunlar neymiş? Ayrılmıyorlarmış. Daima yan yanaymış. Bütün kitaplar değil arkadaşlar. Sadece birinci ve ikinci kitabı belirledik. Ha siz diyebilirsiniz ki hocam neden bir ile ikiyi seçtik? İsterseniz arkadaşlar bir ile beşi de seçebiliriz. Hiç fark etmez. Ya da iki ile dördü de seçebiliriz. Şimdi üç kitap burada var. beş de burada var. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Değil mi arkadaşlar? Toplamda kaç kitap var? on iki. Ama bunların ikisini bağladığım için ne yapmış olacak? on bir kitabın kendi arasında yer değişimi on bir faktöriyeldir diyebilir miyiz? Ne yaptım? üç. beş de buradan sekiz, dokuz, on. Değil mi arkadaşlar? Şurası beş, pardon on üç faktöriyel yapıyor. Değil mi? Pardon, matematik kitapları dört tane arkadaşlar. Burayı sileceğiz.
O zaman ne yapmış olmamız gerekiyor? Toplamda dört, sekiz değil mi arkadaşlar? dört de buradan on iki yapıyor. Normalde on iki kitap var ama bunların ikisini bağladığım için burası ne yapmış olması gerekiyor? on bir kitap yapmış olmuş olması gerekiyor. Çarpı bir de bunların kendi arasında ne yapmış olması gerekiyor? Yer değiştirmiş olması gerekiyor. Dolayısıyla ne yapmış olacak? on bir faktöriyel çarpı iki faktöriyel. Yani dört tane matematik kitabı, beş tane kimya kitabı, üç tane fizik kitabından belirli iki matematik kitabı dediği için ne yaptım aslında? Sadece ikisini bağlamış oldum. Bunların yeri sabitleştirildi. Sonra geri kalanlar arasında ne yapmış oldum? Yer değiştirmiş oldum. Bu da güzel bir soruydu. Değişik bir soruydu. Ee, kitap sorularına benzer şekilde bir soru daha. Bu sefer dizim sorusu yapacağız. Aralarında diyor ki bana Ali'nin ve Veli'nin bulunduğu yedi kişi düz bir sırada Ali Veli'nin daima sağında olacak şekilde kaç farklı şekilde dizebilirler? Bu sorunun benzerini sayısal anlamda hatırlıyor musunuz arkadaşlar? iki, dört, altı, sekiz sayısı, yani çiftlerin daima büyükten küçüğe ya da teklerin daima büyükten küçüğe ya da küçükten büyüğe doğru sıralanmasından bahsediyorduk. Şimdi buraya bir Veli yazalım arkadaşlar. Veli'nin her zaman sağında olacağı için Ali'nin burada mı olması gerekiyor? Şimdi yazıyorum. Ali ve Veli'nin dışında kaç kişi var arkadaşlar? yedi kişinin beş kişi kaldı. Değil mi arkadaşlar? Şimdi teker teker yerleştiriyorum beş kişiyi. Şimdi sayıyorum. Aralık sayması vardı. bir, iki, üç değil mi arkadaşlar? Çarpı üç dedim mi? Diyelim ki buraya o kişiyi yerleştirdim. bir, iki, üç, dört değil mi arkadaşlar? Çarpı dört. Diyelim ki onu da buraya yerleştirdim. Sonrasında bir, iki, üç, dört, beş çarpı beş dedim. Diyelim ki onu da buraya yerleştirdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Diyelim ki onu da buraya yerleştirdim. Son olarak arkadaşlar o da gelsin, atıyorum burada dursun. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi ne yapmış olacak? Benim karşıma üçten yediye kadarki sayıların çarpımı olmuş olacak. Bu sayıyı bulmak istersek arkadaşlar şurası yirmi yapacak. Şurası altmış yapacak. altmış sayısı çarpı kırk iki benim için cevap olmuş olacak. Yine söylüyorum, aslında yöntemlerin hepsi çok yakın. Sadece soru çeşitliliği olan bir konudan bahsediyoruz. Biz orada sayılardan bahsediyorduk. Burada ise ne yaptık? Ali ile Veli'yi bir sıraya dizmeye çalıştık. Ali'nin Veli'nin daima sağında olmasını sağladık. Burada anlaşılmayan bir nokta var mı arkadaşlar? Şimdi geldik diğer bir ifadeye. Yine bir dizme sorusu. Diyorsun ki beş tane evli çift eş, eş, eşler daima yan yana olmak şekilde. Şimdi yazıyorum. Birinci evli çifti erkek bir kadın bir diyelim. İkinci evli çifti erkek iki kadın iki diyelim. Sonrasında erkek üç kadın üç diyelim. Sonrasında erkek dört kadın dört diyelim. beş tane evli çift dediği için erkek beş kadın beş. Bunların yan yana dizilmesini mi istiyoruz arkadaşlar? Öncelikle bunları ne yapmamız gerekiyor? Bağlamamız gerekiyor diyebiliriz. Değil mi? O zaman beş kişilik bir grup oluşturdu burası. beş faktöriyel. Sonra birinci çiftin kendi arasında yer değiştirmesi iki faktöriyeldir. Yine iki faktöriyeldir. Yine iki faktöriyeldir. Yine iki faktöriyeldir. Yine iki faktöriyeldir. beş faktöriyelin karşılığı nedir arkadaşlar? yüz yirmi sayısı çarpı ikiyi beş defa yazarsak ve çarparsak burası ne yapmış olacak? otuz iki o zaman benim için sonuç olmuş olacak. Ya da şöyle de bırakabilirdik arkadaşlar. beş faktöriyel çarpı iki üzeri beş de ne yapabilirdik? Bırakabilirdik.
Bu da daha önceki yapmış olduğumuz örneklem sorularına çok yakın bir benzer soru. Geldik diğer bir sorumuza. Bu soru güzel ve orijinal bir soru arkadaşlar. A kümesinin A, B, C, D, E, F, G, H elemanları diyor. Yan yana sıralanıyor diyor. B ile F harflerinin arasında sadece bir harfin bulunduğu durumu istiyor. Şimdi öncelikle şunu söyleyelim. Bizden sekiz tane harfin olduğu bir küme çizmemizi istiyorsunuz. Şöyle. üç, altı, yedi ve sekiz. Diyelim ki B harfi ile F harfi burada. Arada bir kişi olacak ama aradaki kişinin kim olduğunu bilmiyoruz arkadaşlar. Doğru mudur? Doğrudur. Şimdi sayıyorum. bir, iki. Bunlar artık araya kimseyi almaması için bağlandı. üç oldu. dört, beş, altı. Öncelikle altı faktöriyel dedim mi arkadaşlar? Dedim. Sonra bu B ile F yer değiştirebilir diyoruz. Çünkü aradaki kişi sabit kalacak ama B ile F yer değiştirecek. Çarpı ne diyeceğim arkadaşlar? iki faktöriyel. Ama bir durum daha var. Şimdi B ile F'nin arasında B ile F'nin dışında kaç tane eleman var? altı. O zaman buraya altı farklı değer yazılabileceği için çarpı ne demem gerekiyor? altı demem gerekmiyor mu? Önce dizimi yaptım. Sonra B ile F'nin kendi arasındaki yer değişimini yaptım. Sonrasında ne yaptım? B ile F arasında hani sadece bir harfin olmasını istiyorduk ya. B ile F'nin arasında aday olacak olan altı tane ne var? İfade var. A var, C var, D var, E var, G var, H var. B ile F'nin arasında altı durum geleceği için burası sonuç olarak on iki. O zaman on iki sayısı çarpı altı faktöriyel benim için sonuç olmuş olacak. Bu da çok güzel, net bir soruydu. Geldik diğer bir örneklem sorumuza ve bizim son sorumuz permütasyonla ilgili sorumuzu okuyoruz arkadaşlar. Aralarında Ayşe ve Fatma'nın da bulunduğu altı kız düz bir sıraya oturacaktır diyor. Ayşe ile Fatma arasında en az üç kişi olacak şekilde kaç farklı şekilde oturabilirler? Şimdi Ayşe var, Fatma var, bir de ne var arkadaşlar? dört kişi var. En az üç kişi olacak. Şöyle yazalım arkadaşlar. Şuraya Ayşe yazalım. Şuraya da Fatma yazalım. Ayşe ile Fatma'nın arasında en az üç kişi olmak ne demek? Arasında dört kişi olabilir diyebilir miyiz arkadaşlar? Ya da ne yapabilirim? Ayşe şurada olsun. Fatma burada olsun. Dışarıda bir kişi, arada da kaç kişi olsun arkadaşlar? üç kişi olsun. Şimdi öncelikle şunu söyleyeceğim. Ayşe ile Fatma'nın arasında olacakları için önce Ayşe ile Fatma'nın kendi arasındaki yer değişimi ne yapacak arkadaşlar? iki faktöriyel. Bu birinci durum arkadaşlar. Bu da benim için ikinci durum. Ayşe ile Fatma'nın yeri sabit. Arada dört kişi olabilir. Değil mi? Çarpı ne diyeceğim o zaman? dört faktöriyel. Şimdi geldim bu ikinci durumu. Bu ikinci durum biraz karışık. Öncelikle şunu söyleyeceğiz. Arkadaşlar Ayşe ile Fatma'yı kendi içinde araya üç kişi alacak şekilde bağlasam. Olur mu arkadaşlar? Dışarıda bir kişi kaldı. Öncelikle şunu soracağım. Bir kişi burada. Bunlar da bir kişi etti. Etti mi sana iki kişi?
Sonra Ayşe ile Fatma'nın kendi arasında yer değişimi etti mi sana üç, iki faktöriyel? Buraya kaç kişi aday? Arkadaşlar dört tane adayımız var. Etti mi sana çarpı dört? Bir de Ayşe ile Fatma arasında olacak olan üç kişinin kendi arasında yer değişimi ne yapacak? üç faktöriyel olmuş olacak. Sonuçta burada şunu yaptım. Önce bir kişi dışarıda baktım. Bunları bağladım. bir, iki etti. iki faktöriyel. Sonra Ayşe ile Fatma'nın kendi arasında yer değiştirmesi iki faktöriyel. Sonra burada olması gereken durum için ne yapacağız arkadaşlar? dört kişi aday çarpı üç faktöriyel. Burası iki çarpı iki çarpı dört çarpı altıdan yirmi dört, kırk sekiz. Burada kaç yaptı? doksan altı. Burası da iki. Burası da zaten yirmi dört. Buradan da kırk sekiz gelecek. O zaman kırk sekiz sayısı artı doksan altıdan ne yapmış olacak arkadaşlar? yüz kırk dört benim için toplam sonucum olmuş olacak. Arkadaşlar permütasyon konusunu da bitirdik. Bir sonraki derste görüşmek üzere.